Matthew Winkler yirmi bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş dörtte Amerika Birleşik Devletleri'nin Tennessee eyaletinde doğdu. Babası John Winkler'ın müjde vaizi, annesi Diane'in ise ev hanımı olduğu Hristiyan bir ailede büyüdü. Matthew'un ayrıca iki küçük erkek kardeşi vardı. Ailenin baba tarafında din, Winkler ailesinin yaşamında birkaç kuşak boyunca önemli bir rol oynamıştır. Matthew'un amcası ve büyük babası da vaizdi. Üç erkek kardeş de kilise faaliyetlerinde aktifti. Matthew lisedeyken futbolda oynadı ve bu sporda yetenek gösterdi. Ancak babasını örnek almaya karar vererek İncil çalışmayı ve vaaz vermeyi seçti. Bu karar onu Henderson, Tennessee'deki Christ Kilisesi Üniversitesi'ne götürdü. Matthew'un uzun boylu, yakışıklı ve atletik olmasının yanı sıra enerjik ve karizmatik bir kişiliğe sahip olması, vaizlik görevine başarılı bir şekilde başlamasına yardımcı oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Matthew üniversiteye devam ederken, dindar bir aileden gelen başka bir öğrenci olan Mary Freeman ile tanıştı. Anne ve babası Clark ve Marinel de dindardı. Mary'nin Tabitha ve Patricia adında iki küçük kız kardeşi vardı. Küçük kız kardeşi Patricia'nın trajik ölümüne rağmen Mary mutlu bir çocukluk geçirdi ve dışa dönük bir kızdı. Matthew ve Mary tanıştıktan sonra hızla yakınlaştılar ve sadece üç ay sonra Matthew ona evlenme teklif etti. Düğün bin dokuz yüz doksan altı yılında gerçekleşti. Mary hamile kaldıktan sonra maddi zorluklar çifti üniversiteyi bırakmak zorunda bıraktı. Nashville'e taşındıklarında Matthew burada İncil çalışması alanında bir derece kazandı ve kilisede gençlik başkanı oldu. Ancak düğünden sonra Matthew'un davranışlarında öngörülemeyen değişiklikler başladı ve bu da aile içinde gerginliğe yol açtı. Merhum kız kardeşi Mary'nin adını verdiği Patricia adında bir kızları dünyaya geldi. Aile mutluluğu Mary'nin annesine konan kanser teşhisi ve ardından gelen ölümüyle gölgelendi. iki bin yılında Matthew ve Mary'nin Alice adını verdikleri ikinci bir kızları oldu. O zamana kadar Mary kız kardeşi Tabitha ile halen görüşüyordu ama açıklanmayan nedenlerden ötürü babasından uzaklaşmıştı. Aynı dönemde Matthew, Christ Kilisesi'nin kız okulunda İncil öğretmeni olarak işe başladı, ancak öfke sorunları daha da kötüye gidiyordu. Bağırıp çağırması artık aile içinde sıradan bir olay haline gelmişti. Herkese uyum ve bütünlük izlenimi veren Winkler ailesinin evinin dışında komşuların hiçbiri bunu duymadı. Karısı ve kızları da Matthew'un deyimiyle güzel kızlardan oluşan bir maiyetti. Şubat iki bin beşte Mary, Brianna adını verdikleri üçüncü kızlarını doğurdu.
Bir ay sonra Matthew, nüfusu beş bini geçmeyen eski bir kasaba olan Selmer'deki kilisede başpapazlık görevi teklif edildiğinde bir başka büyük haber daha aldı. Memphis'in yüz yirmi kilometre doğusundaydı. Daha en başından itibaren Matthew kilise cemaatinin ihtiyaç duyduğu türden bir önder olduğunu gösterdi. Gençti ve cemaatte konuşma konusunda tutkuluydu. Aynı zamanda evliliği de çatırdamaya başlamıştı. Çift sadece geçinememekte kalmıyor, aynı zamanda maddi olarak da zorlanıyordu. iki bin beş yılının sonlarında ailenin evine yaklaşık altı bin beş yüz dolarlık bir çek geldi ve bunun bir dolandırıcılık planı olduğu ortaya çıktı. Mari çeki imha etmek yerine bozdurdu ve tüm parayı harcadı. Ve tahmin edebileceğiniz gibi, banka kısa süre sonra tüm paranın iade edilmesini talep etti. Mari bu gerçeği Matthew'den sakladı ve kendilerine şikayet mektupları gelmeye başlayınca, on bir Şubat iki bin altı tarihinde Mari posta dağıtım adresini değiştirdi. Artık tüm postaları evlerine değil, Selmer Postanesi'ndeki bir posta kutusuna geliyordu. Mari tüm bunları Matthew'un bunu öğrenmemesi ve aralarında daha fazla kavga çıkmaması için yaptı. Şubat ayının sonunda Mari'nin yaklaşık beş banka hesabı vardı. Sistemi çözmüştü ve karşılıksız çekleri bir bankadan diğerine transfer etmek için hesaplar açıyordu. Her bankanın bilgileri işlemesi birkaç gün sürdüğü için fazla bir tasarruf sağlamıyordu. Her banka kısa sürede yaptıklarının yasadışı olduğunu fark etti ve onu yeniden yönlendirdi. Çok geçmeden etrafındakiler Matthew'un gerçek doğasını ve öfkesini fark etmeye başladılar. Örneğin, bir kilise üyesi olan Rudy, Mari'nin gözünün mor olduğunu fark etti. Sonra bir kilise yemeğinde onu meraklandıran başka bir şey daha gördü. İlk başta Mari'nin keyfi yerindeydi, gülümsüyor ve herkesle konuşuyordu. Ancak Matthew'un gelişiyle Rudy kadında gözle görülür bir değişiklik fark etti. Mari başını eğdi, ellerini önünde kavuşturarak kapalı bir duruş sergiledi ve enerjisi hemen azaldı. Bir anda, bir saniye önceki halinin tam tersine dönmüştü. Aynı günlerde, komşu evden bir aile, Matthew'un köpeklerini vurmakla tehdit ettiğini, çünkü hayvanın yanlışlıkla kendi mülküne girdiğini bildirdi. on dokuz Mart iki bin altı Pazar günü Matthew her zamanki gibi çok iyi karşılanan bir vaaz verdi. Ertesi gün Mari bankalarla ilgili zorluklarla uğraşmak zorunda kaldı, bu da hesaptan hesaba para aktarmak için telefon görüşmeleri yapmasını gerektirdi. yirmi bir Mart Salı gününe gelindiğinde aile içindeki gerginlik iyice artmıştı. Mari o gün vekil öğretmen olarak çalışıyordu.
Meslektaşı Casey, Mari'nin sınıfının önünden birkaç kez geçtiğini ve her seferinde onu telefonda konuşurken, yüzünde hayal kırıklığı ifadesiyle bir ileri bir geri volta atarken gördüğünü söyledi. Şaşılacak bir şey değildi, çünkü hattın diğer ucunda çeşitli banka temsilcileri ona kocasının da bulunduğu bir toplantıya katılmasını emrediyordu. Bankalardan birinin temsilcisi olan Amy, durumu çözemezse bankanın güvenlik departmanıyla iletişime geçmek zorunda kalacağını söyledi. Mari otuz saat içinde toplam on altı transfer gerçekleştirdi. Ancak tüm çabalarına rağmen sorunu çözmeyi başaramadı. Daha da kötüsü, son tarih yirmi iki Mart Salı akşamı olarak belirlenmişti. yirmi bir Mart günü Matthew kızları için bir film kiraladı ve onları televizyonun karşısına oturttu. O sırada Patricia sekiz yaşında, Alice ise bir yaş büyüktü. Tüm çocuklar oyalandıktan sonra Mari yatak odasına gitti. Bu olaydan sonra neler yaşandığını tespit etmek zor, ancak çiftin bütün akşam maddi durumları da dahil olmak üzere pek çok konuda tartıştıkları tahmin ediliyordu. Ayrıca Matthew evde on iki kalibrelik bir ateşli silah bulunduruyordu. Şafak vakti gibi erken bir saatte Matthew uykuya daldı ve bir sonraki duyduğu şey ani bir gürültü oldu. Yatakta uzanırken sırtından vurulduğu ortaya çıktı. Daha sonra Matthew yere çökmüş ve Mari'ye bunu neden yaptığını sormuştu. O da üzgün olduğunu söyledi. Bu sırada kızlar da gürültüye uyandı ve korkuya kapılan Patricia ne olduğunu kontrol etmeye karar verdi. Gizlice ebeveynlerinin yatak odasına girdi ve babasını acı içinde gördü. Mari kızını çabucak fark etti ve hemen kapıyı yüzüne kapattı. O anda küçük kız dehşete kapıldı. Kısa bir süre sonra Mari kızlarını topladı ve onları aile arabasıyla evden uzaklaştırdı. Bu sırada Matthew kendi yatak odasının zemininde kanlar içinde yatıyordu ve halen hayattaydı ama yardım çağıramıyordu çünkü Mari evden ayrılmadan önce telefon kablolarını kesmişti. Çarşamba günü her zamanki gibi cemaat akşam duası için toplanmıştı. Hepsi merhaba demek ve sosyalleşmek için her zaman biraz erken, genellikle on beş otuz dakika önceden gelirdi. Matthew'un gelmesini beklediler ve o gelmeyince şaşırdılar çünkü daha önce hiç geç kalmamıştı. Dakikalar geçti ve Matthew'un bir saattir ortalıkta olmadığını fark ettiklerinde, kötü bir şey olmasından korktukları için bu konuyla ilgilenmeye karar verdiler. Sonunda, pastörün etrafındaki ekibin bir parçası olan kilise ihtiyarlarından oluşan bir heyet, her şeyin yolunda olup olmadığını görmek için ailenin evine gitti.
Ancak eve vardıklarında Matthew'un cesedini yatak odasında yerde yatarken buldular. Şok olmuş ve korkmuş bir halde hemen dokuz yüz on biri aradılar. Aynı zamanda Mary Mississippi'ye doğru üç yüz yirmi kilometre yol kat etmeyi başarmıştı bile. Birkaç saat sonra çocuklarıyla birlikte orada bir otelde mola verdi. O sırada Şerif Ricky çoktan olay yerine varmış ve incelemeye başlamıştı. Zorla girildiğine dair hiçbir iz bulamamıştı ama yatak odası şok edici ayrıntılarla doluydu, adamın sırtında kocaman bir yara vardı. Odanın etrafına bakarken tüm vücudunu bir korku ürpertisi kapladı. Ama Mary neredeydi? Biri içeri girmiş, evin reisini öldürmüş ve ailenin geri kalanını zorla götürmüş müydü? O anda Şerif'in asıl endişesi kayıpların tehlikede olup olmadığını belirlemekti. Ancak kısa süre sonra bu varsayımdaki tutarsızlıklar dikkatini çekti, çocukların odalarının hiçbirinde şiddet ya da tahribat izi yoktu ve her şey yerli yerindeydi. Failin yakalanması için derhal bir arama emri çıkarıldı ve iddia edilen kurbanların izini sürmek için bir arama ekibi oluşturuldu. Çalışmalar, kızların çizimlerinin ülke çapında dağıtılmasını da içeriyordu. Tüm bu durum ülke halkını dehşet ve paniğe sürükledi. Cinayetin ertesi sabahı Mary tekrar yola çıktı ve bu kez üç yüz kilometre daha yol kat ederek Alabama'da bir sahil kasabası olan Orange Beach'e vardı. Orada bir motele yerleşti ve günü kızlarıyla birlikte plajda geçirdi. O perşembe günü, yirmi üç Mart'ın sonunda, onlar hakkında hiçbir şey bilinmiyordu. otuz altı saat boyunca Mary'nin kız kardeşi Tabitha'nın aklına gelen tüm senaryolar tek bir noktada toplanıyordu, biri kız kardeşini ve yeğenlerini rızaları dışında kaçırmıştı. Öte yandan, polis soruşturmayı derinleştirdikçe ve arama alanını genişlettikçe, Mary'nin olaylardaki rolü hakkında şüpheler oluşmaya başladı. Ne de olsa her şey onun bir şüpheli olduğuna işaret ediyordu. Bir noktada, bir Alabama memuru Mary'yi yakalamayı başardı. O sırada aile arabasını kullanıyordu ve kenara çekildiğinde sakin görünüyordu. Sanki polis memurlarını bekliyormuş gibiydi. Memurun sözleri üzerine hemen arabadan indi ve tek kelime etmedi. Yüzünde sadece boş bir şüphe ifadesi vardı. Polis arabanın bagajında on iki kalibrelik bir tabanca bulunca harekete geçti. Mary gözaltına alındı, elleri arkadan bağlandı ve kelepçelendi, hakları kendisine okundu. Kızları çocuk bakım evine teslim edildi. Mary polis merkezine götürüldüğünde hemen bir banka kelepçelendi. Kayıp kişilerin hayatta ve zarar görmemiş olduğu haberi Tennessee'de hemen yayıldı ve önce derin bir sükunet yerini rahatlamaya bıraktı.
Tennessee eyaleti müfettişleri saatler sonra Mary'i sorgulamaya geldiklerinde, onun sakinliğinden etkilendiler. Kadın olanlardan dolayı travma geçirmiş ya da şok olmuş gibi görünmüyordu. Kadını bir saatten fazla sorguladılar ve bu işlem ses bandına kaydedildi. Mary, Ajan Valla yakında kızlarından ayrılacağını anladığını, bu yüzden son bir kez onlarla birlikte olmak için onlarla birlikte sahile gittiğini söyledi. Kısa süre sonra Mary'nin ailesi haber bültenlerinde gösterilenlerden tamamen bunalmıştı. Kız kardeşi Tabitha ise bunun doğru olmadığına kendini ikna etmeye çalışıyordu. Suçla ilgili sorular çoğalmaya devam ediyordu. Mary Alabama'ya nasıl gitmişti, daha doğrusu neden evinde kalmamıştı? Araştırmacılar ona kocasıyla arasında neler geçtiğini sorduklarında Mary, nedense kocasının kendisine asla zarar vermediğini söyledi ama gözyaşlarını tutamadı. Matthew'un harika bir adam olduğunu söyledi ve sonra sessizce onu vurduğunu itiraf etti. Hemen gözaltına alındı ve bir süre sonra yargılanmak üzere Batı'ya iade edildi. Mary müfettişlere suçtan kısa bir süre önce Matthew ile para yüzünden tartıştıklarını söyledi. Daha sonra yazılı bir itirafname imzaladı ve ertesi gün kızların geçici velayetini Matthew'un ailesine verdi. Hücresinde otururken ve ulusal spotların altında Mary, Mississippi'nin önde gelen ailelerinden birinin üyesi olan tanınmış bir avukat olan Steve Fasket'ten beklenmedik bir ziyaret aldı. Ona yardım etmeye karar verdiğini çünkü onu tam bir kaybeden olarak gördüğünü söyledi ve mahkemede belediyeyi temsil etme kararının ardından pazartesi günü onunla buluşacağına söz verdi. Steve meslektaşı Leslie ile temasa geçti. Steve ve Leslie yıllar boyunca sayısız tartışmalı kişiyi birlikte savunmuşlardı. Bu nedenle Steve Leslie'ye davaya dahil olmak ve ilçeye gelmek isteyip istemediğini sorduğunda Leslie kabul etti. Leslie ödemeyle ilgili mantıklı bir soru sorduğunda Steve davayı ücretsiz olarak yürütmeleri gerektiğini söyledi. Steve'e göre doğru olan da buydu. Leslie'nin kafası karışmıştı, neden bu davaya dahil oluyorlardı? Mary suçunu kabul etmese bile savunma boşuna olacak gibi görünüyordu. Aleyhinde çok büyük kanıtlar vardı ve olası bir ölüm cezasıyla karşı karşıya olduğu çok açık görünüyordu. Yine de, Mary'i ve davasını Steve'den daha sonra tutkuyla bağlanacağı türden bir iş haline getiren şey, tüm bu karmaşık tabloydu. Kovuşturma daha sonra bölge savcısı Michael tarafından yürütüldü. Michael eyalet tarihindeki en genç bölge savcısıydı ve bu olaylardan sadece birkaç ay önce seçilmişti. Yardımcısı olarak soğukkanlılığıyla tanınan deneyimli Wolf Freeland'ı seçti. Birlikte ikna edici kanıtlar topladılar.
Böylece, on iki Haziran iki bin altıda büyük jüri Mari'yi birinci derece cinayette resmen suçladı. İki haftadan kısa bir süre sonra kefalet duruşması yapıldı ve kefalet miktarı avukat Steven aşırı olarak nitelendirdiği yedi yüz elli bin dolar olarak belirlendi. Hoşgörü talebinde bulunmasına rağmen bu talebi reddedildi. Tüm bu süre zarfında Mari, cinayetin işlenmesinden sonraki birkaç ay boyunca kızlarını sadece bir kez gördü. Matthew ve Mari arasındaki gerçek ilişkiye dair ayrıntılar, aile içi şiddet olayları da dahil olmak üzere, bu sıralarda kamuoyunun bilgisine sunuldu. Mari Ağustos iki bin altıda adli psikolog Seger tarafından çeşitli testlerden geçirildi. Parmaklıklar ardında geçirdiği beş ayın ardından Mari, mal varlığını ipotek ettiren babasının yardımıyla kefaletini ödedi. Serbest bırakıldıktan hemen sonra eski bir lise arkadaşı olan Kati ile birlikte yaşamak üzere Tennessee'ye taşındı. Kısa bir süre sonra savunma ekibi, kamuoyunu kendi lehine yönlendirmek için Mari'nin sadece aile içi şiddet mağduru olduğu hikayesini öne sürmeye başladı. Mari'nin profili ilk olarak Glamour dergisinin Kasım iki bin altı sayısında yayınlandı. Avukatları fotoğraf çektirmesine izin verdiler ve fotoğraflardan birinde Mari bir Hristiyan haçı takıyordu. Mari'nin babası ve kız kardeşleri de Mari'nin yanında yer alarak onun aziz doğasını öne çıkardılar ve Matthew'u paraya olan düşkünlüğü ve bunalımlı evliliği nedeniyle eleştirdiler. Mari'nin babası Clark, Matthew'un açıklamadığı bazı nedenlerden ötürü kızıyla arasına mesafe koyduğunu da sözlerine ekledi. Mari'nin ailesiyle görüşen dergi makalesinin yayınlandığı sırada, Mari'nin avukatları ünlü televizyon programı Good Morning America'ya katıldılar. Orada Matthew'un sözlü, fiziksel ve cinsel tacizini bir kez daha anlattılar. Televizyonda yayınlanan ifade aslında savunmanın mahkemedeki argümanları için bir kostümlü provaydı. Savcılar Mari'nin suçunu kabul etmesi ve ağır bir ceza alması için birçok kez girişimde bulunmuşlardı. Steve'e göre, savcılar ölüm cezası istememeye karar verdikten sonra bile birkaç temizleme oldu. Böylece savcı, birinci derece cinayetten mahkumiyet kararını onayladı. Mari şimdi elli bir yıl hapis cezasıyla karşı karşıyaydı. Duruşma dokuz Nisan iki bin yedi tarihinde başlamıştı. Savcılık, jüri Mari'nin planlarını mantıksal bir yanılgıya dayanarak planladığına ve uyguladığına ikna etmek zorundaydı. İddia makamı adına ilk konuşan Matthew'un Christ Kilisesi'nin tanınmış bir papazı olan babası oldu. Oğlunu başkalarının ihtiyaçlarını düşünen ve nazik bir insan olarak yetiştirdiğini ifade etmişti.
Matthew ve Mari'nin o sırada dördüncü sınıfa giden en büyük kızları Patricia da savcılığın tanığı olarak dinlendi. Kısa ve yürek parçalayıcı ifadesinde Patricia, hem Mari'yi hem de duruşmaya katılan herkesi ağlattı. Savcı ona sorduğunda, Matthew iyi bir baba mıydı, diye sorduğunda Patricia sessizce, evet, diye cevap verdi. Annesine karşı hiç kötü davrandı mı, diye sorulduğunda ise bunu reddetti. Ayrıca o kader gününde anne ve babasının odasında gördüklerini anlattı ve annesini sevmesine rağmen artık onu görmek istemediğini itiraf etti. Matthew'un annesi Diane, ifadesinde Mari'nin kızları evlerinde ziyarete geldiğinde onlara Matthew'u öldürmediğini söylediğini belirtmişti. Duruşmadaki ifadesi Diane ve torunlarına öfkelerini ifade etme ve Mari'yi açıkça yalan söylemekte suçlama fırsatı da verdi. Savcılık, Mari'nin ayrılmadan önce telefonunu kapatmış olmasının suçluluğunun kanıtı olacağını, çünkü Mari'nin Matthew'un yardım isteyemeyeceğinden emin olduğunu söyledi. Ateşli silahlar uzmanı Scott da arabanın bagajında bulunan silahın gerçekten de cinayet silahı olduğunu ve kusursuz çalıştığını ifade etti. Ardından en yıkıcı kanıt geldi, bu Mari'nin teybe kaydedilmiş itirafıydı. İçindeki her şey suçun önceden planlandığına işaret ediyordu. Ve savcılık bunu yargıcı ikna etmek için kullandı. Yine de yargıcın cinayet için bir nedene ihtiyacı vardı ve küçük bir araştırma üzücü hikayeyi ortaya çıkardı. Mari, ailede maddi sorunlara neden olan yasadışı bankacılık işlemlerine karışmıştı. Savcılığa göre bu, Mari'nin hesapçı olduğunu kanıtlayan bir gerekçeydi. Ama gerçekte olan bu değildi. Matthew'un tüm sözlü, fiziksel ve cinsel tacizlerini ve Mari'nin bunlara sessizce katlanmak zorunda kaldığını anlattılar. Mali dolandırıcılık konusuna gelince, avukatlar tüm bunları yapanın aslında Matthew ve sadece o olduğunu söylediler. Onlara göre Matthew, Mari'ye paranın o kadar da büyük bir meblağ olmadığını ve sadece tüm borçlarını ödemek için bu paraya ihtiyaçları olduğunu söylemişti. Ama bu onu öldürmek için yeterli bir sebep miydi? Kablosu kesilen telefona gelince, savunma bunu riskli bulmadı. Mari'nin Alabama'daki otel odasında da bağlantısı kesilmiş bir telefon vardı ve Mari'ye göre sık sık bağlantıyı bu telefonla kesiyordu. Mari'nin avukatları, Mari'nin kaydedilen itirafında, tüm soruların sadece onu köşeye sıkıştırmaya yönelik olduğunu ve bu nedenle suçluluğuna kanıt teşkil edemeyeceğini açıkladı. Ateşli silahla ilgili olarak Steve, silahın kullanımının aktarma eylemini, yani fişeği yerine yerleştirmeyi gerektirdiğini ve bu eylemden kaynaklanan gürültünün Matthew'u uyandırmış olması gerektiğini savunmuştu.
Bu da Mari silahı kullanmadan önce silahın dolu olduğunu göstermektedir. Ancak silah neden dolu hale gelmişti? Ve Mari tetiği çekmeye niyetli olmasa bile neden silahı uyuyan Matthew'ye doğrulttu? Bu soruya cevap vermek için savunma makamı, adamın hiç de göründüğü gibi olmadığını iddia eden bir dizi tanık sundu. Bu hipotez lehinde ilk konuşan Mari'nin kız kardeşi Tabitha oldu. İfadesinde, Matthew'un Mari'nin hareketleri üzerinde tam bir kontrole sahip olduğunu açıkladı. Bir sonraki adım ise Matthew'un, Mari'nin çocukluğunun korkunç travmasına tek başına katlanmak zorunda kalması nedeniyle özellikle savunmasız olan bir kadına karşı zalim ve istismarcı olduğunu söylemek oldu. Bir adli psikolog, sorunların Mari'nin küçük kız kardeşi Patricia'nın ani ölümü ve psikolojik yardım eksikliği nedeniyle başladığını söyledi. Mari'de travma sonrası stres bozukluğu gelişti. Konuşmalarında Mari'nin evliliğiyle ilgili korkunç sırları ifşa ettiğini belirtti. on sekiz Nisan'da herkesin uzun süredir beklediği şey nihayet gerçekleşti. Mari, sekiz kadın ve iki erkekten oluşan jüriye kendi ifadesini verdi. Mari, Matthew'un kendisini sık sık azarladığını, bağırdığını ve yakın ilişkilerini sürdürmek için istemediği şeyleri giymeye zorladığını anlattı. Kanıt olarak yüksek topuklu ayakkabılar ve bir peruk gösterdi. Bu noktada izleyiciler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Daha sonra Mari, kocasını öldürmeyi planlamadığını açıkladı. Ancak bir noktada ona göre, sadece finansal sorunlarını çözmek için onu tehdit etmek istemişti. Ancak bir noktada her şey ters gitti ve Mari, yaptığı gürültü nedeniyle Matthew'un kendisine tekrar kızacağından korkarak şok içinde evden kaçtı. Duruşma tam üç hafta sürdü. on dokuz Nisan'da jüri, Mari'yi eyalet yasalarına göre adam öldürmekten suçlu ilan etmeden önce sekiz saat boyunca müzakere etti. Suçun duygusal nedenlerle, makul bir insanı mantıksız davranmaya sevk edecek kadar tahrik edilerek işlendiğine karar verildi. Salon Mari ve Matthew'un sevdikleriyle dolu olmasına rağmen, karara herhangi bir tepki gelmedi. Mahkeme jürinin görevine son verdiğinde Mari avukatlarına, babasına ve diğer akrabalarına sarıldı. Duruşmadan sonra, bir röportaj sırasında, Matthew'un babası, davanın sonucuyla ilgili hayal kırıklığını ifade etmedi. Aksine, çok az duygusallık gösterdi ve jüriye, savcıya ve polis memurlarına minnettarlığını ifade edecek kadar kibardı.
Daha sonra yapılan bir açıklamada, savcılık ekibi karardan duydukları hayal kırıklığını dile getirmiş ve Winkler ailesine başsağlığı dilemiştir. Steve daha sonra Mari'nin dört ila altı yıl hapis cezası almasını öngören bir erken savunma pazarlığını kamuoyuna sundu. Ona göre Mari adil bir ceza almıştı. Nihai ceza sekiz Haziran iki bin sekiz tarihinde, beş saat süren bir karar duruşmasında verilmişti. Savcı en fazla altı yıl hapis cezası verilmesini savunurken, Steve ve Leslie şartlı tahliye talebinde bulunmuşlardı. Bu vesileyle Mari, sevdiği adamı kaybetmenin ve bu olayın kızlarını ve özgürlüğünü kaybetmek gibi tüm sonuçlarının yasını tuttuğu bir açıklama okudu. Ayrıca evliliğinde iyi ve kötü zamanlar olduğunu ve hayatının geri kalanında da birlikte yaşamak istediğini kabul etmişti. Ayrıca, davasının sağlıksız ilişkilere ışık tutacağını ve benzer bir trajedi tekrar yaşanmadan önce başkalarının yardım arama cesaretini bulacağını umduğunu ifade etti. Tennesseeli yargıç Mari'yi kasıtsız adam öldürme suçundan altı ay hapis cezasına çarptırdı. Duruşma öncesi gözaltında geçirdiği beş ay bu cezadan düşülecekti. Ayrıca yerel bir akıl sağlığı merkezinde altmış gün daha geçirmesine izin verildi ve bu süre sonunda cezasının geri kalanı için şartlı tahliye edilebilecekti. Buna karşılık Mari sadece başını eğdi ve dua ediyormuş gibi birkaç saniye gözlerini kapattı. Aralık iki bin yedide ünlü Amerikalı televizyon sunucusu Oprah'ın programına katılan kadın, serbest bırakıldıktan sonra ilk röportajını verdi. Oprah, Mari'ye neden programa çıkmaya karar verdiğini sorduğunda, Mari sadece evlilik durumu ve suçun ardındaki nedenler hakkında konuşabildiği için minnettarlığını ifade etmek istediğini söyledi. Ve beklenmedik bir şekilde, hapis cezasının çok kısa olduğunu belirtti. Ertesi yıl Mari üç kızının velayetini almayı başardı. Bu dava pek çok tartışma bıraktı ve günümüz popüler kültüründe bir mihenk taşı haline geldi. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.